Burada burası şu anda müze. Şehrin en büyük katedrali. Burası ibadet meydanı. Aziz Trifon üçüncü yüzyılda Gelibolu'da yaşamış bir aziz aslında. Daha sonra e, onuncu yüzyılda onu oradan alıyorlar. Çünkü azizlerin veya e, kutsal emanetlerin olduğu bölgeler devamlı turist çeker. Bizim nasıl Kabe misali. Onlar da o dönemde bu azizlerin kemiklerini alıyorlar. İşte onları kutsal sayıyorlar ve Venedik'e taşımak istiyorlar. Buraya gelen gemi, onu taşıyan gemi buradan üç defa ayrılmak istiyor. Fakat üçünde de büyük dalgalar, fırtınalar yaşanıyor. Körfez'de öyle büyük dalgalar olmaz. Ama anlatılan o. Daha sonra diyorlar ki Aziz buradan gitmek istemiyor. Ve oraya on birinci yüzyılda buraya defnediyorlar Aziz'i. Bu kilise o dönemde yapılıyor. Daha sonra büyütülüyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki depremde de kilise komple yıkılıyor. Tekrar inşa ediliyor. Bakın buradaki yapıları yenisi ve eskisini ayırt etmeniz mümkün.
iki bin on altı yazıyor ama ben. Şu yeni galiba.
Yani bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan sonraki şeyler.
Evet.
İbo odaklanacağım. Açımı idemo.